Peki siyasete bakalım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Osmanlı'nın kalbi Bilecik'teydi. Türkiye'nin en büyük altın keşiflerinden biri olan 109 ton altın rezervinin işleneceği tesisin açılış töreninin ardından bir başka adrese gitti. CHP bizi taklit ediyor diyerek Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklenen Cumhurbaşkanı açılışın sonunda ise katılımcılara bir sürpriz yaptı.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.
Cengiz Kurtoğlu'nun şarkısına eşlik etti. Açılış törenine söylediği şarkıyla damga vurdu.
Duymayanlara,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir dizi programa katılmak üzere Bilecik'e geldi.
Şimdi bu CHP çıkmış bizi taklit ediyor. Yeter, söz milletindir. Bay Kemal, bunu biz söyleyeli ne kadar oldu, haberin yok mu? Bunlar darbeci, darbeci. Bunlar vesayetçi.
CHP bizi taklit ediyor dedi, yeter söz milletindir sloganı üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Seçimlere Türkiye yüzyılı vizyonuyla hazırlanıyoruz. Rahmetli Menderes 73 yıl önce emperyalistlerin ülkemize operasyon aracına dönüşen tek parti faşizmine karşı ne demişti? Yeter, söz milletindir demişti. Her ne kadar Menderes'in sonu idam sehpasında bitmiş olsa da bu söz yıllardır milletimizin yüreğinde yankılanmaya devam etmiştir.
Osmanlı'nın kalbi Bilecik, tarihi günlerinden birini yaşadı. Türkiye'nin en büyük altın keşiflerinden biri olan 109 ton altın rezervinin işleneceği tesis Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete açıldı.
Hazır mıyız? Söğüt altın madenimiz Söğüt'ümüze, 1300 çalışanımıza, ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Buradaki törende kısa bir konuşma yaptı.
Bu tesis ilk etapta yıllık 2,5 tona kadar altın üretme kapasitesiyle çalışacak. Ülkemizin ortalama yıllık altın üretiminin 35 ton civarında olduğu dikkate alındığında Söğüt altın madeninin önemi daha iyi anlaşılacaktır. Burası tam kapasite ile faaliyete geçtiğinde ülkemizde en çok altın üretimi yapılan ilk 3 madenden birisi olacaktır.
Karadeniz'de keşfedilen doğal gaz rezervinin kullanım çalışmalarında da önemli bir aşamaya gelindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan evlere dağıtım için Mart ayı sonunu işaret etti.
Değeri 1 trilyon dolara ulaşan bu doğalgazı milli şebekemize bağlamak için 50'nin üzerinde gemi Ve 10 binin üzerinde personel şu anda harıl harıl çalışıyor. İnşallah milletimizde taahhüt ettiğimiz şekilde Mart ayı sonu itibariyle Karadeniz gazını hanelere vermeye başlıyoruz.
Söğüt'teki bozuk yol ile ilgili Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya'dan bilgi almaya çalıştı. İstediği yanıtı alamayınca sinirlendi.
Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Bunlar bozuk olan yerler mi?
Söğüt Bozüyük yolu efendim 26 kilometre. Bozuk yol 2
Ben sana Söğüt Bozüyük arasını sormuyorum. Şu anda sıkıntılı, bozuk olan yer neresi Vali Bey?
Efendim 2 kilometre yapılıyor efendim.
Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında, yarın değil, hemen şimdi. Tamam.
Kamu ve özel sektör yatırımlarının açılışlarına da katıldı.
Bu coşkunuz, bu heyecanınız, inanıyorum ki 4 Mayıs'ta burası bir başka patlayacak.